Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Umarım karantinalarınız keyifli geçiyordur. Maddi manevi olarak çok zorlanmıyorsunuzdur. Bugün akrep burçlarının falına bakacağız hep birlikte. Daha sonra da tarot kartlarından birazcık yardım alacağız. Fala başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Ve eğer ki aşağıda yazmış olduğum Instagram adresinden bana abone olduğunuza dair bir ekran görüntüsü gönderirseniz ben sizlere bir sorunuza 3 tane kart açıyorum ve yorumluyorum. Bilginiz olsun. Mesajlarınızı bekliyorum ve falımı açtım. Tertemiz çıkan bir fal diyorum. Şöyle. Gerçekten tertemiz çıktı sevgili akrepler. Öncelikle bu dönemlerde herhangi bir sağlık problemi yaşıyorsanız, herhangi bir sağlıkla alakalı herhangi bir noktada bir sıkıntınız varsa bu konuyla alakalı da kendinizi daralmış, bunalmış ve hayatınızda hani böyle yeni bir yenilik arayışı içindeyseniz, sağlıkla alakalı duyacağınız iyi bir habere ihtiyacınız varsa sanki bu haberi alacak gibi görünüyorsunuz sevgili akrepler. Sağlıkla alakalı olan bu sıkıntınız belki hani böyle sürekli bir hastaneye gitmeniz gerektiren bir ilaç tedavisiyle alakalı bir durum olabilir. Bu konuyla alakalı da bir haberiniz, yeni bir kişiden böyle bir duyum alacaksınız. Yani bununla alakalı önemli bir gelişme olacak hayatınızda. Sağlığınızla alakalı güzel gelişmeler söz konusu sevgili akrepler. Bir konuda bir kişinin sizin üstünüzde biraz ağırlık oluşturduğunu ve size biraz yük yaptığını görüyorum. Yani hayatınızla alakalı sanki sizi çok fazla etkileyen, size biraz kambur yapan ya da işte sizi kullanmaya çalışan diyeyim, yani daha böyle açık tabirle konuşmak gerekirse öyle birisi var. Size birazcık fazla kullanmaya çalışıyor ama bu kişinin de gerçek yüzünü görmenizle alakalı bir kişi sizi uyaracak. Siz bunun şu anda tam olarak farkında değilsiniz ama hayatınızdaki onun hani yardımseverliğinizden kaynaklı o kişiye yardım etmeye çalışıyorsunuz. Ancak bu kişinin gerçek yüzünü görmenizde bir kişinin faydası olacağını görüyorum sevgili akrepler.
Şöyle ki böyle şu an ilişkisi olan akrepler için konuşuyorum. Bitiş noktasına gelmiş bir ilişkiniz varsa eğer, uçurumun kenarındaymış gibi ya da işte böyle pamuk ipliğine bağlı bir ilişkiniz varsa bu konuyla alakalı ikinizin de çok inatçı olduğunu ve hani bir köprüden geçmeye çalışan iki keçi gibi olduğunuzu, yani ikinizin de birbirine yol vermediğinizi görüyorum. Ve bu konuyla alakalı da hani sizin birbirinizi dinlemek yerine hani cevap vermek için dinlediğinizi, anlamak için değil de sanki böyle hani haklı çıkmaya çalışmak adına edilen kavgalar olduğunu görüyorum açıkçası. Ve bu konuyla alakalı da sanki bu hani bir kişinin yine sizin ilişkinizi böyle ayakta tutmaya çalıştığını, belki hani ailelerden birisi olabilir, arkadaşlardan, ortak arkadaşlardan birisi olabilir. Sürekli sizin aranızı yatıştırmaya çalışan bir kişi olduğunu görüyorum. Bu konuda da hani biraz daha hani bu dönemde biraz daha sakin kalıp tepkilerinizi kontrol ederseniz bu noktada sanki en azından birbirinizi anlayabileceğinizi düşünüyorum açıkçası sevgili akrepler. <clears throat> Ve birine karşı platonik duyguları olan akrepler için konuşuyorum şu anda. Uzun zamandır böyle sanki uzaktan uzağa birisini izleyen bir haliniz var. Yani sürekli bir iletişim kollamaya çalışan, iletişim haline geçmeye çalışan bir akrep görüyorum açıkçası. Bu kişiyle alakalı da onun hayatında erkek olan tarafın sanki hayatında birisi var. Ve bu kişinin de erkek, bakamadım, konuşamadım gerçekten. İzlediğiniz kişinin, yani hayatınızda olmasını beklediğiniz kişinin hayatında biri var. Ancak bu kişiyle arasındaki bağların kopacağı ve size yüzünü döneceğini görüyorum açıkçası. Ve bu konuyla alakalı da böyle sanki yakın bir zamanda siz bu kişiyle karşı karşıya geleceksiniz gibi görünüyor sevgili akrepler. Ve bir konuda, yani bu dönemde sanki sizin bir konuda birinden yardım almanız ya da bir noktada birileriyle iletişime geçip hani ne yapmanız gerektiğiyle alakalı bir fikir danışmanız gerekecek. Yani bu yine bir sağlık problemiyle alakalı bir konu olabilir bu arada. Ama Bu konu sizin hayatınızda biraz önemli bir noktada olması gerekiyor. Çünkü biraz zorlandığınız bir dönemdeymişsiniz gibi görünüyor açıkçası. O yüzden de hayatınızdaki hani bu konuyu hayatınızın gündemine almanız gerekiyor. Çünkü sağlığınızı biraz fazla erteliyorsunuz diyeyim, öyle söyleyeyim. Yani sağlığınızı birincil listenize almamışsınız. Bu yüzden de biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz sevgili akrepler. O yüzden önce sağlık diyoruz tabii ki. O yüzden de birazcık daha kendinize özen göstermeniz gereken bir zamanda olduğunuzu söylemek isterim. Bir yerde, yani iş hayatınızda bir konu böyle sanki kariyer hayatınızın zirvesine çıkacaksınız. Ve bunun da böyle hani Ağustos ayı gibi falan bir terfi alma gibi bir durumunuz olabilir. Ve bu kariyer hayatınızdaki o zirveyi çıktıktan sonra sizin yeriniz inanılmaz sağlam olacak. Hani zirve her zaman böyle şeydir ya, siz söyleyin. Düşmeye yakındır. Yani düşmeye çok müsaittir. Ama sizin zirve noktanız her zaman çok ehemmiyetli, çok böyle emniyetli bir nokta olacak. Ve hiçbir zaman da böyle hani herhangi bir noktada ayağınızı kaydırabilecek herhangi başka bir insan olmayacak. Bunu da söylemek isterim. Çünkü siz bu terfiyi aldıktan sonra sizin gibi bu işi yapabilecek herhangi başka birisinin olmayacağını ya da yapamayacağını çok iyi anlayacak insanlar. Bu yüzden de kariyerinizle alakalı gerçekten çok önemli ve çok güzel gelişmeler var diyebilirim. Bu dönem sanki böyle bir kişinin gazıyla bir harekete geçeceksiniz. Yani eğer ki bu hani kariyer noktasına zirve dedim, terfi dedim ama belki bu yeni bir işe atılım olabilir. Bir T harfi var. T harfiyle alakalı bir işe girişebilirsiniz. Bu konuda ya da T harfi bir kişi sizi gaza getirebilir. Bu konuyla alakalı bir şey de olabilir. Bu işle alakalı dediğim güzel şey. Kendi işinizi de kurabilirsiniz yani. Ve gerçekten dediğim gibi hani kariyer hayatınızda ciddi anlamda güzel bir dönem sizi bekliyor olacak. Ondan sonrası da zaten inanılmaz aydınlık, inanılmaz ferah. İçiniz çok ferahlayacak ciddi anlamda. Çünkü herhangi bir şeyi kafanıza takmanıza ya da içinizi sıkmaya gerek olacak herhangi bir şey olmayacak sevgili akrepler. Evet.
Şöyle size de göstereyim. Tabii görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ancak ben şöyle dileğiniz de gerçekten büyük bir hızla gerçekleşiyor. Öncelikle bu ilişki manasında birbirini çok iyi anlamaya başlayan iki insan görüyorum. Yani eğer ki gerçekten birbirinizi dinlemek için değil de birbirinize cevap vermek için değil de birbirinizi anlamak için dinlediğinizde ilişkinizde güzel bir dönem başlayacağını söyleyebilirim. Bu dönem ailenizle alakalı biraz karışık bir dönemde olabilirsiniz. Böyle farklı insanların farklı noktalarda sizinle alakalı ya da ailenizle alakalı söylediği bazı kötü şeylere şahit olabilirsiniz. Bu dönem biraz sizin aile açısından ya da böyle yakın akraba ilişkisi bakımından biraz karışık bir döneminiz olabilir sevgili akrepler. Çünkü biraz fazla laf söz, fazla hani düşmanca tavır ve kalabalık çıkmış. Kötü niyetli insanlar çıkmış. Bunlara dikkat edin. Ancak sizin aile ilişkileriyle alakalı sanki biraz çok dahil olmamak gibi bir tavrınız olabilir. Bu konuda da sizin bu dönemde sanki dahil olmamak değil de daha çok haklı olan tarafın yanında olmanız gerektiği gibi bir izlenime kapıldım açıkçası. O yüzden de dahil olmamak yerine hani tarafsız olmak yerine daha çok taraf, yani haklı olanın yanında olursanız bu konuları daha hızlı çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi hemen tarot kartlarımızı açalım. Bakalım tarot kartları bize ne söyleyecek? Karalım birazcık. Bu arada aşağıda yorumlarda bir sonraki falın hangi burç için olmasını istediğinizi yazarsanız ben de ona göre falıma bakarım. En azından sizin talebinize göre bir fal bakmış olurum. Böylece daha sizinle böyle etkileşim içinde gitmiş oluruz. Bizim için de daha iyi olur. Çünkü güzel bir sonuç, yani talebe göre bir fal bakmak isterim açıkçası. Hemen tarot kartlarımızı kardık. Açalım bakalım.
Burayı isterseniz sardırabilirsiniz tabii. İstemezseniz de izleyebilirsiniz. Şöyle bakalım bakalım ne diyecek bize tarot kartlarımız. Evet. Sevgili akrepler, kartlarımız gayet güzel çıktı. Yani bu dönem gerçekten bir yenilenme içinde olduğunuzu söyleyebilirim. Yani bazı konularda her şeyin olumlu ve olumsuz tarafını gördüğünüz, İmparatoriçe ve İmparator kartı birlikte geldi. Değnek ası geldi. <clears throat> Sevgili akrepler. Şimdi öncelikle büyücü kartıyla, Joker kartıyla birlikte aslında sizlerin hayatında önemli yeniliklerin olacağını ve şu anda biraz hareket alanınızın kısıtlandığını, yani kendinizi yenilenmeye mecbur hissettiğinizi, farklı bir alanla ilgilenmenin sizin için çok elzem olduğunu görmekteyim açıkçası. Ve dünya kartıyla birlikte de yani hayatınızla alakalı, dünya görüşünüzle alakalı bile olabilir. Çok farklı şeylerin, çok farklı düşüncelerin kafanızda döndüğü, bazı noktalarda da olguların olumlu ve olumsuz taraflarını birlikte düşünmek istediğinizi, hayatınıza biraz da fazlaca hakim olmak istediğinizi görüyorum. Yani iktidar sahibi olmak istiyorsunuz. Hayatla alakalı çok hırslı bir döneminizde olabilirsiniz. Biraz da fazla memnuniyetsizlik ya da hayatınızla alakalı biraz hani daha iyisinin peşinde olma gibi bir noktada olabilirsiniz. Daha hayalperest olduğunuz ya da işte çok fazla hayaller kurduğunuz bir dönemde olabilirsiniz. Bazı noktalarda geçmişte kaçırdığınız fırsatlarla alakalı bazı pişmanlıklarınız olabilir açıkçası. Ama bu dönemde biraz mücadele edeceğiniz ve bu mücadelelerin sonunda da güzel bir haber alacağınız, güzel bir kutlama yapacağınız ve hayatınızla alakalı güzel Başarılar elde edeceğiniz, hani tılsım kartıyla birlikte değnek şövalyesi, kılıç şövalyesiyle ve imparatoriçe ve imparator kartlarının birlikte gelmesiyle birlikte aslında hayatınızla alakalı çok önemli başarılar ve çok güzel sonuçlar elde edeceğinizi görmekteyim. Açıkçası şu anda hani hayatınızla alakalı maddiyatın ön planda olduğunu, aşk hayatıyla alakalı çok büyük bir hani ön planda olan bir şeyin olmadığını, genel olarak maddiyatla alakalı beklentilerinizin olduğunu görmekteyim. Ve bir noktada sanki hani genel olarak bir maddi imkanlarla alakalı düşünceleriniz var diyebilirim. Kupa Kralı gelmiş. Kupa Kralı da yine güzel şeylerin ve bu maddiyatın sonunda da aslında hayatınızla alakalı güzel, mutlu bir beraberliğin sizin önceliğiniz olduğunu, yani maddiyatınızı düzelttikten ve maddi olarak kendi hayatınızda iktidar sahibi, söz sahibi ve güzel bir gelecek vaat edebildikten sonra sanki aşk hayatıyla alakalı bir düşünce yoğunluğunuz olacağını görüyorum açıkçası. Bugünlük falımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım uyumlanmışsınızdır. Bir sonraki videoda hangi burç için fal bakmamı isterseniz aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ederim buraya kadar dinlediyseniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.